Ya şimdi mahpus atarlarsa?
Hepsini topladık komutanım. Yakmaya götürelim mi?
Şimdilik binanın arkasına taşıyın. Hepsini gece yakacağız.
Tamam komutanım.
Okulları teftiş ettiniz mi?
Bütün okulları teftiş ettik komutanım.
Paşam.
Hazırlıklarınızı yapın. Köylere birlik yollayacağım.
Emredersiniz komutanım.
Dağılabilirsiniz.
Aziz Bey? Ne dedi Delege Bey, ne oldu?
Özür dilememi istedi.
He diledin.
Dilemedim.
Aziz Bey sen niye böyle yapıyorsun? Hem koskoca delegenin yakasına yapışıyorsun, hem hırpalıyorsun hem de özür dilemiyorsun.
Onu bir daha senin yanında görürsem hırpalamaktan beter edeceğim.
Aziz Bey nereye?
Amcama. Sen atölyeye dön.
Efnan bacım, o bölümde kodun nedir? Ha, bunu diyorsun sen. Mustafa Kemal Paşa bu.
Ne Kemal Paşa mı?
Ya, Mustafa Kemal Paşa mı? Paşa duydun mu?
Efnan bacım Mustafa Kemal Paşam mı bu?
He, Mustafa Kemal Paşa. Biz de bakak.
Maşallah. Vay maşallah.
Paşamız bu kişi midir? Vay anam vay, ne güzel adammış.
Ne sandın ya? Şahin bakışlı, demir bilekli, koca yürekli.
Anam, buymuş ya paşamız.
Ya o koskoca paşayı nasıl bilmezsiniz? Gazetelerde neyin bir sürü resmi var. Nasıl görmezsiniz?
Ya biz gazete mi okuyoruz Nuri? Seninki de laf. Zaten okumak bilmiyoruz. Gazetede
Sen nereden buldun bu resmi Efnan?
Ne, karargahın bahçesinde böyle çuval çuval kağıtlar vardı. Ben de merak ettim. Böyle usulca bir tanesini alayım bakayım dedim. Bir baktım ki paşa. Yakacaklarmış.
Mektebe giden çocuklar hep anlatıp dururlardı. Mürebbiyeler kitapların başından Atatürk resimleriyle İstiklal Marşı'nı yırtıp atıyorlar diye.
Duyduyduk da inanmadıydık hele.
İyi de ne diye yırtıp atıyorlar paşanın resimlerini?
Kimse tanımasın paşamızı diye. Ondan korkuyorlar çünkü.
Biz bunu duvara assak ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hem bilmeyen çoluk çocuk herkes bilmiş olur.
Çok iyi düşündün Efnan bacım, asalım ya.
Şuraya asalım mı? Burası da olur. Yok burası çok arka kaldı. Görünmez ki burada. Şuraya asayım aynen. Olur, orası da olur.
Evet. Nereye?
Buraya olur mu?
Çok güzel oldu. Çok da yakıştı.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Yoksa yine Monsieur Pierre mi çağırıyor?
Hayır. Denetim yapmaya geldik.
Neyin denetimi? Her şeyimiz tam. Vergilerimizi ödüyoruz, ruhsatımız var. Kanunlara uygun her şey.
Kanunlara uygun mu, değil mi? Biz karar vereceğiz.
Buyurun bakın.
Arayın.
Açıl, açıl, açıl. Açıl. Açıl.
Bu nedir?
Sen bilmiyorsan ben deyim sana. Mustafa Kemal Paşa'dır o.
Yaptığınız suç. O resmi duvara asamazsınız.
Burası benim atölyem. İstediğimi asarım. Şahsi mülküm.
Burası bir işletme ve siz bunu buraya asamazsınız. Derhal indirin.
İndirmeyeceğim.
Size yasak dedim.
Ben de size şahsi mülküm dedim.
Kanuna karşı çıkıyorsunuz. Çekilin resmin önünden.
Geçen gün de yüzüme İstiklal Marşı okuyordun. Aziz Payidar, çok oluyorsun.
Gücünüz yetiyorsa çıkartın.
Sizi son kez uyarıyorum. Ya yolu açarsınız ya da asiliğinizin bedelini canınızla ödersiniz. Açın yolu, yoksa ateş emri vereceğim.
Oğul, indir resmi.
Ne diyorsun nene?
İndir dedim Aziz.
İndirmem.
İndir dedim. İnat etme. Yoksa birileri vurulacak.
Asker! Nişan alın!
Bu kefereler kadın çocuk dinlemez. Vururlar. İndir resmi.
Kanunu çiğnediniz. Elbette bunun bir cezası vardır. Aziz Payidar.
Şimdi burayı derhal terk edin.
Bu sefer ucuz kurtuldunuz. Bir daha sefer hepinizi tutuklayacağım.
Lafta dilimizi dinimizi yaşamamıza izin veriyorlar emme bir resim astırmıyorlar.
Çünkü paşadan korkuyorlar.
O François gaburunu görmediniz mi? Paşa'nın resmini görünce böyle cin çarpmışa döndü.
Resminden bile korkuyorlar. Kendini görseler ne yapacaklar?
Nene, Aziz bana paşanın resimlerini astım diye çok kızmış mıdır? Kesin çok kızdı.
Atatürk resmi asmak ne demek? Nasıl böyle bir şey cüret ediyor?
Üstelik resim için direnme cüreti gösterdiler efendim.
Halkı kışkırtacak. Bu şehirde ne oluyorsa bu Aziz Payidar'ın atölyesinde oluyor. Aziz Payidar'a başıma bela açtım.
Merak etme efendim. Onlar dirense de ben o resmi indirdim ve Aziz Payidar'a ceza yazdım.
Çık dışarı. Çık!
Efendim, resmi o kız astı. Efnan.
Sizin lanet olası bir Türk olduğunuzu hep unutuyorum matmazel. Fakat bütün soruların cevapları sizde.